Tekrar başlıyorum. Departed Away'in ikinci partiyle birlikte oyuna şimdi devam edeceğim. İlk bölümde yaptığım gibi birazcık farklı meme'ler ekleyerek oynanışı daha eğlenceli hale getirerek bir video daha hazırlayacağım. Oyunu bitirene kadar artık oyun uzunluğuna bağlı iki üç part olabilir. Amacım... Niye böyle saçma sapan şeylere giriştim? Neyse. Kimileri görsel romanı oyun olarak adlandırmasa da ben bunu bir oyun olarak oynuyorum. Hikayeyi kendim seçiyor ve yönlendiriyorum sonuç olarak. Ee, yine oyunu aynı şekilde daha eğlenceli hale getireceğini düşündüğüm için izlerken mimlerden yararlanarak bir edit daha yaparım bu videoya da. En son dayak yemiştik. En son Ryu-, Ryuji'den dayak yemiştik. Ondan sonraki kısımda bakalım neler olacak. Evet, en son eve gelmiştik dayak sonrası. Annem, sana ne oldu böyle, kavga mı ettin yoksa? Ben odama çıkıyorum. Dur bekle, yüzündeki bu morluklar da ne? Kim yaptı bunu sana? Takılıp düştüm sadece, rahat bırakır mısın beni anne? Annemiz de yani bu durumda bile aynı pozda durmaya devam ediyor. Artık dayanamayacak hale geldik zaten. Yarın şansımı son bir kez denemek istiyorum. İçimde güzel bir his var. İnşallah bakalım. Ölmez de sağ kalırsak. Hava çok soğuk, üşüyorum. Hemen kahvaltı ineyim deyip iniyoruz. Bakalım. Aha, babamız. Anne yok bu sefer.
No, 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 no.
Annem nerede? İş gezisine mi gitti? Annemiz ev hanımı değil miydi ya? Benim haberim yoktu, sürekli iş gezisine gidiyor. Annemiz hiç öyle çalışıyormuş gibi değildi. Ne zaman dönecek annemiz? Bilmiyorum. Okuduğunda bu da ne? Nasıl bir resim bu? Suçlu falan mı? Hava çok soğuk. Bayan Daisy sizinle konuşmak istiyormuş diyoruz babaya da. Ne için istiyor? Yine başına bela mı açtın? O tarz bir şey değil sanırım, dersle ilgili. Annen hani görüşsün yani. Umurumda değilsin resmen. Bu adamın derdi ne ya? Bayan Daisy kibar, hadi gidelim bakalım. Hmm, keşke onu gebertebilseydim. Hak ediyor bana yaptıklarından sonra. <laughs> Marcel'la aramız iyi olabilirdi ama beni kullanmaya çalışıyordu. Kabullenmek istemiyorum ama bu konuda Laura haklıymış. Odasını mahvettim. Hehehehe mi? Al işte. Kesin kafamızda. Çünkü bunu hak etti. Bir dakika. Bu okuldan nefret ediyorum. Okula git. O zaman gerçekten Laura kafamızda herhalde. Hava çok soğuk. Laura'dan kaçmaya çalışıyorsun da.
Herhalde çıkmadan önce ders bitmiş herhalde. Yine dersimiz aynı. Grammar, excuse me. What? Thank you. Tamam, müdürden bir yazı gelmiş. Arkadaşlarınızdan. Hitomi. Kayıp. Kütüphanedeki kız değil mi? Aranızda onları, onları derken onu mu? Gören ya da bir şeyler bilen varsa idareye haber versin. Yoksa okulumuzda sapık mı var? Sanırım en son ben görmüş olamam. Acaba ben odadan çıktıktan sonra bir şey mi oldu?
Okay, let's go.
<gasps> Bir şey diyeceğim matematik öğretmeni. Neyse zaten kavga etmiştim. Canlarım kendinize dikkat edin. Randevunuz mu? <laughs> Güzel geçti. Eğer bunun randevusu varsa o zaman matematik hocası Bayan Daisy ile mi konuştu acaba? Biraz okulda dolaşayım. Bir ara böyle bir konuşmaya gitmiştik de biriyle çok güzelsin diye konuşuyordu. Acaba Daisy ile mi konuşuyordu? Şimdi okey.
Okay.
O zaman zaten bir tek kitap, ay şey müzik kulübü kaldı aynen. En son kitaba gitmiştik. Bakalım bir de müziğe bakalım.
Son of a bitch. You are a real beak breaker.
Tamam, son karakter de bu galiba. Merhaba. Veronica'ymış bunun ismi de. Beni kulübe alır mısın? Sen de kimsin? Okula yeni geldim ama okuldan nefret ediyorum. İçindeki insanlardan da nefret ediyorum. Arkada zaten artık mavi sesle sürekli biri konuşmaya başladı. Herhalde Laura artık ekstra bir birey olmaktan çıkıp bizimle bir bütün hale gelecek herhalde. Peki benim çalışmaya dönmem lazım. Başıma çok korkunç şeyler geldi. Neden bağırıyorsun? Sesin çok korkunç geliyor. Yeter artık. Sen de beni izlemek. Peki o zaman. Beni korkutuyorsun. İyice kafayı yedik ya. Öldür mü? Saçmalama. Kaç. Tam bırak kaç. Kafayı yedik iyice ya. Nereye koşuyoruz? Biz bayağı herhalde diğer seçimleri yaparsam kötü yola gidiyoruz ya. Soluk görünürüm tabii. Neredeyse insan öldürme raddesine geldim.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would.
Otobüsü kaçırıyorum mu? Bahsettiğin şu kız vardı ya Laura. Onun hakkında seninle konuşmak istiyordum. Hemen gitmem gerekiyor. Özür dilerim. Yarın konuşuruz. Dikkatli ol. Trafik yok. Kesin bir şey söyleyeyim mi? Bu hoca okul araştırdı. Laura isimli bir kız yok.
Okuldan atılacağım. Annem artık gidecek yerimizin olmadığını söylemişti. Babam da çok kızacak. Yine beni dövmeye başlayacak. Bu noktaya nasıl geldim ben? Hepsi Laura'nın yüzünden. Yarın onunla konuşsam iyi olacak artık. Ya da Laura'dan kurtulmak için başka bir şey yapmalıyım. Derken yandık ya. Evden mi kaçsam acaba? Yapamam. Varoluşsal krizler. Bu da kim? Aha, babamız çağırıyor. Bir sorun mu var baba? Çabuk buraya gel dedim. Eyvahlar olsun. Kapıda polisler var. Seni görmek istediklerini söylediler. Oğlunuzu karakola götürmemiz gerekiyor beyefendi. Lütfen zorluk çıkartmayın. Nasıl yani? Biz mi?
Oh my gosh, this is too hard. I can't go on. I'm like gonna die.
Polis mi? Ne alaka? Ay. Ödüm koptu. <laughs> Ödüm koptu. O nasıl bir müzik? Neden geldiğimi bilmiyorum buraya. Bilmiyorum. Okuduğun okulda kayıp vakaları yaşanıyordu. Hitomi birkaç gündür kayıptı. Birkaç gün olmuş. E, tanıyor muyum? Evet. Onun nerede olabileceğine dair bir fikrin var mı? Hayır. Hiçbir fikrim yok. Benim gördüğüm kadarıyla. Çantamdan kim çantamı aradı? Knife mı? Nasıl yani? Üzerinde parmak izlerin var. Polise yalan söyleme cezasını biliyorsun değil mi? Başın çok ciddi belaya girebilir. Adam niye çok üzgün? Ben bilmiyorum olayı. Meselenin ne kadar ciddi olduğunu anlamadın mı hala? Dediklerimi anlayabiliyorsan cevap ver. Anlıyorum. Yalan söylemeyi bırak. Bilsem söyleyeceğim gerçekleri valla. Ne olduğunu anlatacak mısın? Okulda neler yaşandı? Anlat. Bir şey yapmadık ki biz yani benim gördüğüm kadarıyla. Canımı sıkıyorlardı. Dinliyorum. Her şey önceki okuldan atılmamla başladı. Sanırım bizde bipolarlık var ya. Biz çift kişilikli falanız herhalde. İçimizde bir tane de psikopat kız kardeş gibi bir şey var herhalde ya. Karakter var. Bütün hepsi benim suçumdu. Neyse, daha sonra bu okulda okula başladım. Annem artık gidebileceğimiz yer olmadığını söyledi. Son şansım olduğu için güzelce eğlenmek istedim. Boğa. Kulüplere katılıp yeni insanlarla tanışıyordum. Beatrice cidden nefes kesici bir kız. Daha önce onun kadar güzel birisini görmemiştim ama sevgilisi beni yanlış anladı. Neyse, o kadar önemli değildi. Onu öldürmediğime üzüldüm. Çok kalabalıktı. Hitomi sessiz inek bir kız. İnek olabilir ama kendine has bir cazibesi vardı. Hitomi'nin kitabını parçalayıp onu rezil ettim. Cidden çok komikti. Daha sonra onu ortadan kaybettim. Ne? Derken neyi kastediyorsun? Ben bir şey yapmadım, yemin ederim.
Başka ne oldu? Marcel'la tanışmıştım. Cidden bir bulmaca. Tek bir bakışı kalbimde bir ateş yakmaya yeter. Ama biz de herkesten hoşlanıyoruz. Canım sıkıldığı için odasını boyadım. Bunu hak etti. Ama hiçbir Veronica kadar yetenekli değildi. O farklı bir seviyede. Çok çalışan, özverili bir sanatçı. Doğru düzgün tanışamadık ki Veronica'yla. Aslına bakarsanız her birinin içinde şaşırtıcı olan bir şey var. Hepsi kafayı yemiş. Bence sen de kafayı yemişsin. Kelepçeleyip götürürüm onu. Tamam, o zaman doğru. Biz bayağıdır kafayı yemiş haldeyiz herhalde. Murder. Okulda silahlı saldırı. Öğrencilerden birisi arkadaşına bıçakla saldırdı. Saldırıda hayatını kaybeden kimse olmadı. Ancak öğrencilerden birisi yaralandı. Okula yeni gelmiş. Bana saldırmaya çalıştı. Ben de böyle yaptığını anlamadım. Neden böyle yaptığını anlamadım. Durduk yere bağırıyordu. Neyse ki sevgilim beni kurtardı. Öleceğimizi sandım. Çok korkunçtu. İyice abartmışlar ha. Saldırgan halen gözaltında. Sorgusu devam ediyor. Okuldaki kayıp vakalarıyla bağlantısı olduğu düşünülmekte. Oğlum kaç tane kayıp var ya? Okulda kaç kayıp var? Başka kimseyi de görmedim ki. Ha, burada bitti mi? Ben daha oyun daha uzun olacak zannettim. Biz bayağı kafayı yemişiz o zaman. Ya da benim seçtiğim şeye göre öyle. I really love you, I do. Ama ben diğer sonları merak ettim şu an. <laughs> Çok tatlı. Çok güzel olmuş fanartları çizmesi, şey oyunun sonuna koyması. Aşırı güzel olmuş. Bak bak, çok iyi ya. Ya aslında biz kendimizi sevmeye çalışıyoruz herhalde ya. Biz kendimizi sevmek istiyoruz, sevmeye çalışıyoruz. Ve bu psikopat tarafımız e, ortaya çıkıyor. Biz zaten bayağı önce herhalde önceki oyun, önceki okuldan da önce bir kafa yemişliğimiz var. Bu çocukluktan gelen bir şey var büyük ihtimalle. Ama aklımda çok fazla soru kaldı.
Merhaba Noart, ne haber? Oyunumu oynadığın için teşekkür ederim. <laughs> Galiba Alperen kendini çizmiş. Size bir şey söylemek istiyorum. Benim ilk görsel romanım ve aynı zamanda ilk Steam oyunum. Biraz acemiyim yani. Oyuna eklemek istediğim çok fazla şey vardı ama zamanım olmadı. İki tane after credits ekleyecektim. Aynı zamanda bütün karakterler için ana hikayeden bağımsız iyi sonlar olacaktı ve müzik kulübü için de yeni rota. Ama ekleyemedim. Belki sonra ekleyebilirim. Çeviriler yapmayı planlıyorum onun dışında. Eğer herhangi bir sorunla veya hatayla karşılaşırsanız bana Discord'dan ulaşabilirsiniz. Tavsiye ve soru varsa çekinmeyin. Discord'dan takip. Çok güzel olmuş. Bayağı mantıklı olmuş. Ben zaten Steam sayfasında yazmıştım, o yüzden Discord'a giderim. Şimdi oyunun sonuna geldik. Ama bana sorarsanız kafamda çok soru var. Şimdi matematik öğretmeniyle ilgili kafamda hala deli soru işaretleri var. Adam bir şeyler yaşamış. Bak çok merak ettim ben öğretmeni. O konuştuğu kişi Daisy miydi? Sonra Ryuji'nin konuştuğu diğer bu kız kimdi? Giyinme odasında konuştuğu diğer sevgilisi. E bunu öğrenmeyecek mi? Kız arkadaşı, şu sarışın olan. Neydi? Beatrice öğrenmeyecek mi? Yani çok fazla soru işareti var kafamda ya. Keşke o soru işaretlerini birazcık e,
Bana para ver, bana para ver.
öğrenip öyle ortaya çıksaydık. Çatlarım ben meraktan. Çok fazla soru var. Böyle olmaz. İkinci oyun bekliyoruz. Böylelikle oyunun sonuna gelmiş olduk. Her ne kadar tam bir sonu olmamış olsa da oyunun sonuna gelmiş olduk. Daha farklı sonları var oyunun. Mutlu sonlar da varmış sanırım. Belki bir sonraki oynayışımda farklı sonları göstermek adına farklı seçimler yaparak yeni video çekebilirim aslında. Yani YouTube'da böyle bir içerik var mı yok mu bir bakmam lazım. Ee, yeni oyunlarda görüşmek dileğiyle. Oyun yapımcısının da yeni oyunlarını beklediğimizi söylemek istiyorum oyuncular adına. Kendisinden bir an önce bu oyunun devamını, sonrasında da daha farklı ve güzel oyunları bekliyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.